Uygun fiyatlı elektronik cenneti Japonya'dan selamlar. Bugün sizlere Japonya'daki elektronik fiyatlarını göstereceğim ve Türkiye fiyatıyla birlikte yazacağım. Fiyatları görünce şok olacaksınız. Hadi bakalım başlayalım.
Öncelikle şunu belirtmem gerekiyor ki Japonya'da herhangi bir ürün aldığınızda anlık olarak yüzde on vergi iadesi alıyorsunuz. Buna dikkat ederek hesaplayacağım. Dyson V on iki Detect Slim'le başladım. Japonya fiyatı on bir bin T L, Türkiye fiyatı yirmi dört bin beş yüz T L. iPhone on beş Pro Max iki yüz elli altı gigabayt Apple fiyatlarından bahsediyorum. Japonya'da otuz dört bin sekiz yüz, Türkiye'de seksen dokuz bin T L. K E F L S X iki L T modeli Japonya fiyatı yirmi beş bin beş yüz T L, Türkiye fiyatı altmış bir bin T L. D J I Osmo Pocket üç Creator Combo Japonya fiyatı on sekiz bin beş yüz T L iken Türkiye fiyatı otuz bir bin T L. PlayStation beş Slim Digital Japonya fiyatı on bir bin iki yüz T L, Türkiye fiyatı on sekiz bin T L. Bu ithalatçı garantili olan. Türkiye garantili ise yirmi altı bin T L. Apple iPad Pro M dört Japonya'da otuz bir bin T L, Türkiye'de kırk altı bin T L.
Bu tarz ilginç videoları seviyorsan beni takip etmeyi unutma.